Merhaba arkadaşlar, ben Sercan. Nasılsınız? Ne habersiniz? Ne yapıyoruz? Bugün Overwatch 5. bölümünü çekmek için buradayız. Hiç vakit kaybetmeden indirmeye başlayalım. Overwatch nedir? Overwatch'un ne olduğu hakkında bilgisi olmayan arkadaşlar için şu anda üstümde bir baloncuk çıktı. Ona tıklayarak Overwatch'un ne olduğu hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen oyunumuza girelim. Mirage'deyiz. Bakalım ısınmadan başlattı bizi. Isınmayı çok fazla detaylı izlemeye gerek yok. Arkadaşlar bu arada 2-3 gün önce mi? Perşembe günümüne, bugün pazar, bir CSGO Top 10 Türkiye gibi bir şey yapmayı düşünmüştüm. Açıkçası 3, 4, 4, 5 video geldi. 5 replay geldi. Nedense bu hani böyle benim içerik sunduğum konularla ilgili güzel oluyor. Fakat hani sizinle birlikte beraber yapacağımız çalışmalarla ilgili bir sıkıntı yaşıyoruz. Hani bir içerik sunmakla ilgili bir problem var. Belki şu anda hani yeterince kitleye ulaşamadığımızdan kaynaklanıyor olabilir. Hani çok fazla replay gelmedi. Bu tarz bir seri yapacaktım. Hani seçtiğim haftalık olarak 10 hareketi yayınlayacaktım falan filan, o tarz şeyler yapacaktım. Keşke açıkçası birazcık içerik gelseydi. Böyle bir seriye başlasaydık güzel olurdu. Belki şu anda projeyi iptal ettim ama ileride daha fazla kitleye hitap etmeye başladığım zaman büyük ihtimalle bu projeyi yeniden gerçekleştireceğim.
Throwing a grenade.
Bilginiz olsun. Hani takip eden arkadaşların da bu şekilde haberi olsun. Her neyse. Maşallah Smoke'un içinden güzel. Hem headshot vurdun.
Throwing flashbang.
Sağdaki adam görmedi yalnız hala. Takım arkadaşı rakibin orada olduğunu biliyordu. Muhtemelen söylemiştir. O da oraya bakmıştır diye düşünüyorum. İzleyeceğiz tabii. Göreceğiz bakalım. Şu ana kadar bir şey yok.
Move it, son. Laying down smoke. Grenade out.
Gayet dikkatli oynuyor.
Throwing smoke.
Deploying flashbang. Flashbang. Throwing flashbang.
Ses geliyor arkadaşlar. Adamı duydu yani. Çok dikkatli oynuyor.
Grenade out. Roger that.
<clears throat>
Laying down smoke. Deploying flashbang. Smoke. Grenade out. Throwing a grenade.
Flashbang. I'm throwing flashbang.
Throwing smoke.
I'm throwing smoke. Smoke.
Laying down smoke.
I'm throwing smoke.
Flashbang.
Fazla dikkatli oynuyor.
Deploying flashbang.
Sıkıldım.
Grenade.
İnanılmaz korkak oynuyor ya. Hiç sevmem böyle adamları. Kafayı çıkarmaya kadar korkuyor. Orada bütün takım arkadaşları öldü. Hala aynı yerde ve çıkarmadı kafayı, bakmadı yani. Vay arkadaş.
Planting.
Grenade.
Kitin yok, bir şeyin yok. Ne zaman ilerlemeyi düşünüyorsun? Öleceksin zaten.
Throwing a flashbang.
Yani hack demelik hiçbir şey yok zaten şu ana kadar.
Watch These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it.
We will I'm throwing a flashbang.
Smoke. Smoke. Throwing smoke. Throwing smoke.
Grenade.
Grenade out.
Smoke. I am planting the bomb. Smoke.
3'e 3'ler, bakalım ne göreceğiz.
I'm throwing a flashbang.
Adam temiz arkadaşlar, görmüyor. Adam kesinlikle gördüğünü düşünmüyor.
Throwing a decoy.
O kadar kontrollü ki her köşeye bakmadan çıkmıyor bir kere yerinden zaten.
I'm throwing smoke. I'm throwing a grenade. Grenade.
Of. <laughs>
Yes. Flashbang. Smoke.
Smoke.
2-0'da 3-2 oldu oyun.
I'm throwing smoke.
Ya abi inanılmaz korkak oynuyorsun. Kusura bakma da yani iki arkadaşın öldü orada. Bir şuradan 3 adım atıp zıp yapıp vuracaksın ya. Hayret bir şey. Ay, yok bu herif hem temiz ama ufak bir problem var kafada yani.
Come on, come on, chop, chop. Laying down smoke.
Smoke. Smoke. Smoke.
Smoke.
Bu adamın neyini raporlamışlar hile diye. Oyunun başında raporlamışlar galiba.
Throwing smoke. Throwing flashbang. Laying down smoke.
Smoke. I'm throwing smoke. Throwing fire. Grenade.
Grenade.
<laughs> Arkadan da bir tane adam geliyor.
I am planting the bomb.
Of. Hiç vakit kaybetmeye gerek yok arkadaşlar. Temiz. Temiz. Hop. Ne yapıyoruz? Hemen gelsin. 2-3 oyun yapacağım arkadaşlar. Birincisini izledik. Yorumlara devam edelim arkadaşlar. Yorum atmayı lütfen esirgemeyin. Hepsini okuyorum. Bir de paylaştığım gruplarda videonun altına da ufak tefek yorumlar atarsanız, hani Facebook'tan bahsediyorum. O yukarıda kalır gönderi ve bu şekilde daha çok insanın görmesini sağlamış olursunuz. O konuda da bilginiz olsun.
Decoy.
Güzel HS'ydi. Vallahi güzel HS'ydi. Bakalım. Evet, 9'a 5'lik bir yenilgi durumunda şu anda bizim. Oha! Oo!
Two left.
<laughs> Gördünüz mü olayı? Eğilmeki gördünüz değil mi arkadaşlar? Hop, arkadaşlar oyununuzun donduğunu biliyorum. Bir saniye rica edeceğim sizden. Tamam. Kusura bakmayınız. Bir şey kaçırmadınız. Of.
Let's go, let's go.
Evet, takım değiştiler. İlk round. O hack'ine rağmen nasıl oyun kaybediyorsun acaba? Çok merak ettim ya.
I see our enemy. I'm throwing a grenade.
Of. Nasıl kayıyor mouse gördünüz değil mi? Oo.
Throwing a decoy.
Bunda wallhack de olduğunu düşünüyorum. Aim'i artık garantiledik. Diğer dış... Oo. Hepsi var arkadaşlar. Oyun bozanlık hariç hepsini işaretleyeceğim. Nasıl izliyor ya? Abi, mouse kendi kayıyor gidiyor oraya. Çok güzel değil mi? <laughs> Çok iyi değil mi ya? Mouse'un kendisinin kayması oraya.
Gene bir dondu oyununuz 3 saniyelik. Bir daha olmayacak.
Grenade.
Abi hack budur işte ya.
Let us stay together.
Abi bir tane fake account alacaksın. İşte bunları yapacaksın. <laughs> O ban yiyecek sonra yani. Hani aslında <laughs> çok eğlenceli de. Şu an bota geçti. Bak nasıl izliyor. Vuramıyor mu? Aslında eğlenceli şöyle oynamak. Hani rekabetçiye girmezsin. Deathmatch'e girer iki şey yaparsın. Banını yersin oturursun.
Grenade.
Yani sürekli değil. Arada bir aslında olabilir. Eğlenceli gibi duruyor yani. Nasıl bir Overwatch'sam milleti hileye böyle teşvik ediyorum. Evet şu an 5'e 1 kaldı. Şu 1. Hadi bakalım.
Planting. Grenade. Grenade.
Ama bak. Of! Ace geliyor arkadaşlar. Ace ve bombayı çözecek. Niye çözmeye başlamadın ki? Adam gidiyor lan, çöz işte. <laughs> Allah'ım yarabbim.
I'm defusing the bomb.
Of. Abi.
Defusing.
Aha, aha, tamam. Tamamen noobluğundan verdin yani.
Get back! Get back! Deploying decoy. Stay here.
Kit almış.
Hold this position.
Vallahi güzel ek ya. Baba bak.
Smoke! Hold this position. I am planting the bomb.
Vuruyor mu ya onu? Vurmaz ki oradan. FPS'i bile gitmedi adamın zaten. Abi çok kaliteli bir hackmiş yalnız ha. Ama çok belli oluyor. Yani zıp diye vuruyor herif falan ama çok belli ediyor abi.
Throwing flashbang. Throwing flashbang.
Adam kör olmuyor ki. Şuna bak.
Flashbang. Defusing the bomb.
Abi geri zekalısın sen ya. Gene patladı. 4 kişiyi vurdu bu sefer de ama gene boş ya. Takım arkadaşları da tam bot galiba bu arkadaşın. Ki ikisi botmuş arkadaşlar zaten. <laughs> Adam hile açmasını da yapsın.
Cover this area. That makes three.
Nasıl kayıyor, nasıl kayıyor. Ay çok güldüm ben bu oyunda ya. Of. İki bot var zaten takımda. 46'ya 11 oynuyor. Asist yok. Hepsini direkt öldürdüğü için asist nasıl olsun?
Let's get this done. Hold this position.
Ama baksana ortadan oğlum, vurursun lan.
Cover this area. Throwing a grenade.
Abi bu ne ya? Bu cidden böyle bir şey yok ya. Valve bunlara nasıl bir önlem alamıyor? Bu kadar olamaz ya. Abi şu oyunlardaki hileleri çözemediler ya. Şu Counter-Strike herhalde kaç yıldan beri abi? 2001'den beri şu wallhack olayı var değil mi? 2001-2002'den beri. Ben küçüktüm arkadaşlar. Bilgi olsun diye söyleyeyim. İşte kaç seneleri? 2002, 2003 seneleri falan. Bu wallhack yeni çıkmış yani Counter serverlarında falan wallhack kullanıyor millet. Wallhack nasıl yayılıyor biliyor musunuz? CD ile satıyorlardı arkadaşlar. İnanmayacaksınız ama wallhack'i CD ile para karşılığında satıyorlardı. Öyle internetten girip bulup falan alabileceğiniz bir şey yok. CD ile satıyorlardı, giriyordunuz, oynuyordunuz. Sunucuların adminleri vardı. Bu şekilde değildi o zaman sistemler.
Laying down smoke.
Sunucuda mutlaka admin bulunurdu. Hile olduğunu direkt banlıyordu anlık olarak. Nickinizi değiştirip yeniden girebiliyordunuz. <laughs> 12 ile bir daha giremiyordunuz.
Grenade.
Nickinizi değiştiriyordunuz. Tekrar giriyordunuz oyuna. Hani ban da bu yani.
Cover this.
Ama böyle aim aim yoktu o zamanlar. Sadece görebiliyorduk. Wallhack vardı. Ne günlerdi ya.
I am planting.
O zamanlar düşünüyorum da Counter daha eğlenceliymiş aslında. Bu arkadaşın Overwatch sisteminden haberi yok büyük ihtimalle zaten. Yani hani gerçekten içinde item'ı olan bir Counter hesabıyla böyle oynamamalısın yani.
Two guys left. One guy left.
Neyse banı yiyecek zaten.
I'm defusing the bomb. It just starts now.
Oyunu da çeviremezler muhtemelen. Pardon. Neyse bitti. Evet, hemen şöyle üçünü de işaretleyeceğim. Aslında adam hak ediyor. Bunu da işaretlememi hak ediyor ama ben gene de adil olmaya çalışıyorum. Üçünün de olduğunu düşünüyorum. Nişan desteği, görüş desteği zaten belli. Bunny de yapıyordu.
Evet, ikinci de bu şekilde bir masum bir hile. İkisinden de eminim. İki verdiğim karardan da çok eminim. Hemen beklemeyelim. Üçüncüsüyle devam edelim arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şey de yapmayı düşünüyorum. İlginç bulduğunuz counter videolarını falan kendi başınıza gelmiş olabilir. Yollarsanız açıkçası hani onları da bir derleyip bir montaj yapıp koyabiliriz. Inferno'dayız. Ben neden hiçbir şey görmüyorum? Ne HP ne bir şey. HP'sini göremiyoruz. Neyse.
Throwing a grenade.
Çok HP'li işimiz yok. Bir de bazen böyle oluyor. HP'sini göremiyoruz arkadaşlar. Öldü o öldü. Bomba attın ya.
Grenade.
Dediğim gibi o tarz ilginç şeyleri de bulursanız hani biriktikçe ben onları böyle montajlayıp aslında koyabilirim.
Throwing flashbang. Deploying flashbang.
İlginç olabilir. Güzel olabilir. Şu topondan çok hevesliydim arkadaşlar. Keşke o konuda biraz katılımcı olsaydınız. Her hafta çıkartacağımız bir topon çok güzel oldu grup içerisinde. İlerleyen dönemlerde onu tekrar denemeyi düşünüyorum. Onu tekrar yapmak istiyorum arkadaşlar.
Grenade out. Grenade out.
I am throwing a grenade.
Throwing flashbang.
I am throwing smoke.
Laying down smoke. Flashbang.
Grenade! I am throwing a grenade.
Deploying flashbang. Throwing smoke. Flashbang.
I am throwing a flashbang.
4-0 öndeler. Bizimki 7-2-0 oynuyor. Vay be, hiç ölmemiş.
Molotov. I am throwing smoke.
Görüyor olsa sanki ilerleyip vururdu ya o adamı. Ben adamı merdivenlerde zannediyordum. Adam içerideymiş ya. Geri diyorum oradan nasıl silahın ucu gözükmüyor.
Throwing flashbang.
Bir şey yok, sesi duydum. Arkadan adamın zıplayışı gelişi belliydi yani. <clears throat> Teröristlerin gerizekalılığı. Gidip bomba kurmak yerine o adamı rushlamaları çok saçma yani.
Grenade. Throwing a grenade.
Grenade out! Throwing smoke.
Incendiary out. Laying down smoke.
Of.
Deploying flashbang. Throwing a grenade. Throwing flashbang.
İkisini de vurmadı. Görüyorsunuz zaten.
Flashbang.
Flashbang!
Ama öyle bakılır mı?
Smoke.
Smoke!
Of. Temiz arkadaşlar şu ana kadar yani. Şu ana kadar bir şey yok. Bence. Bu oyunun başında atılan decoylar bir işe yarıyor mu ya? Niye atıyorlar ki insanlar bunları?
Grenade out. Flashbang. Smoke. Grenade out.
Cidden bunu hani bakıyorum da her oyunda yapan oluyor mutlaka.
Laying down smoke. Deploying flashbang.
O konuda hiçbir bilgim yok.
Throwing flashbang.
Hani o konuda hakikaten bir bilgi sahibi biri varsa yorum atarsa videonun altına sevinirim. O decoylar oyunun başına atılanlar bir işe yarıyor mu?
Smoke!
Cidden bilmiyorum ben.
Throwing smoke.
I am throwing a grenade! Throwing a flashbang! I am throwing smoke. Flashbang!
Deploying flashbang.
Güzel oynuyor ama. Onu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim.
Grenade.
Round'u da kazanmışlar.
Throwing flashbang.
Throwing smoke.
Attı bomba 10 numara.
Throwing fire.
Videolarımda beni de görebilirsiniz. Çok güzel bombadır. Bana ne bu şekilde çıkarken.
Grenade!
Grenade out.
Throwing a flashbang!
Throwing flashbang.
Throwing smoke. Throwing a grenade.
I am throwing smoke.
Niye oraya bakıyorsun sürekli?
I am throwing a flashbang.
Anladık.
Grenade! Fire!
Grenade out.
Of, çok iyi oynuyor arkadaşlar. Ciddi anlamda iyi oynuyor. O hani iki seferde adamın AWP'li vurmasından bahsetmiyorum, iyi oynamaktan kastım o değil.
Throwing smoke.
Tuttuğu köşeler, baktığı yerler, açılar çok iyi.
Grenade.
Yani AWP'li adam vurduğu için çok iyi oynuyor demiyorum.
Deploying flashbang.
Flashbang!
Kullandığı bombalar yani cidden güzel oynuyor adam.
Incendiary.
Kaliteli oynuyor yani. Böyle boş oynamıyor.
Throwing a grenade.
Throwing fire.
Ve kesinlikle hile olduğunu düşünmüyorum şu ana kadar. Hilelik bir durum yok.
I am throwing a grenade.
Flashbang.
Oo!
Grenade out. Grenade. Laying down smoke.
Ya yok temiz, hayır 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 temiz. Kesinlikle temiz. Orada smoke'un içinde adam gözüküyordu arkadaşlar. Adam yani smoke'un arka tarafındaydı, yani T tarafındaydı.
Grenade out. Deploying flashbang. Throwing a grenade.
Bu normal. Benim her Inferno oynadığımda yaptığım bir şey. Gayet normal. AWP'li o köşeyi tutarım.
Flashbang.
Kafası gözüküyordu, kafasının ucu. Arkadaşlar adam iyi oyuncu. Şu anki yapacağım bütün değerlendirmeleri bu oyunda daha önce yapmış olduğu hareketlere göre düşünmek zorundayım.
Incendiary.
Adamın kullandığı bombalar, durduğu yerler bile sadece ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu gösterir.
Grenade.
Şu adam son 3 roundda yaptığı hareketler inanılmaz şüpheli. Ben de biliyorum.
O adamın rütbesi bence en az kartal arkadaşlar. Ya en azından hani şu ayarlarda bir rütbeye sahip olduğunu düşünüyorum. Belki daha yüksek. Hile olduğunu düşünmüyorum ya açıkçası. Biraz muallakta bitirdim. İlk verdiğim iki oyunun kararları çok netti, çok barizdi ama bu biraz muallakta oldu. Canım sıktı açıkçası. Yapacak bir şey yok. Benim dışımda 10 kişi daha o maçı yorumluyor. Belki yanlış karar bile vermiş olabilirim. Çoğunluğa göre o arkadaş yoluna devam edecek. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi yorumlarınızı yazmaya devam edin. Counter-Strike ile ilgili şunu yap bunu yap diyebilirsiniz veya herhangi bir oyunla alakalı şunu yap bunu yap diyebilirsiniz. Tartışma kısmında bununla alakalı bir bölüm var. Oraya fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Destek vermeyi unutmayın efendim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi eğlenceler, bol headshot'lı günler dilerim.